Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok özel biriyle röportaj çekiyoruz.
Ya!
Söyle ismini.
Alkış alkış alkış.
<laughs> Ne haber? Ben Bora. Cenk var ya, Pençe'nin lideri. İşte onun sağ koluyum. Şşş. Aslında esas adam olacak çocuğum. Vallahi bak. Sonuçta Cenk'ten daha karizmayım. Arkamdan dedikoducu falan diyorlarmış. Sakın inanmayın. Şu hayatta iki şeyi sevmem. Bir, dedikodu. İki, Cenk ve Pelin. <laughs> Komik çocuğum ama değil mi? <laughs>
Bugün Alperen'le <laughs> Vallahi ya.
Gitti kaçtı.
Bugün Alperen'le beraber röportaj çekiyoruz.
Evet.
Tekrar alkış. E Alperen nasılsın?
İyiyim, çok iyi.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Sormasın.
Sınavlar, sınavlar geldi işte, ne yapalım, sınavlara çalışıyoruz. Ama set de bir yandan da güzel gidiyor. Güzel bölümler çekiyoruz.
Vallahi izlemeyi unutmayın.
Evet.
Pazar günü saat beşte. Tamam. Ve soruları, soru, soru, sorularımıza geçelim mi?
Evet, sorulara. Evet, geçelim hadi.
<laughs> Hadi geçelim. Ee, öncelikle kendini bir tanıtabilir misin? Sen.
Ee, ben Alperen Efe Esmer, on beş yaşındayım. Ee, hobilerimden bahsedeyim.
Bas.
Lisanslı bir aikidocuyum, sporla ilgileniyorum.
Oo ne?
Evet.
Bak ben bunu bilmiyordum.
Ya, ya turuncu kuşağım.
Oo.
O yüzden e, pençeyiz biz de şu anda. O yüzden bir kolaylık da sağladı bana bu. Müzik dinlemeyi seviyorum. Tiyatro ve sinemaya bayılıyorum. E, şarkı dinlemeyi seviyorum. En sevdiğim sanatçı.
Michael Jackson.
Ya bana hediyeler aldı bu çocuk ya. Getirecektim bugün, unuttum, göstereceğim ama.
Olsun ya, bir şey olmaz.
Çocuk bana yılbaşı için gitmiş. İnternete de yazıyorum. Ben bir ara baktım böyle Michael Jackson biblosu gibi bir şey almış. Yüzüne hep böyle karikatür gibi çizenler vardı. Aldığı biblo o kadar güzel ki. Tam aradığım şeydi. O yüzden tekrar teşekkür ederim kardeşim.
Ay, bir şey değil.
Sağ ol.
O zaman yaşını söyledin, hobilerini söyledin.
Evet.
Burç.
Aynı zamanda e, papağanım var.
Aa.
Evet. Yeşil, e, sarı alınlı Amazon papağanı. Kafasının şurası sarı. <laughs> Çok tatlı. Kendi ismini falan sayıklıyor sıkıldığı zaman.
Aa.
En çok baba diyor. Aynı zamanda ikizim var. O da mesela ben şu an e, Güzel Sanatlar Lisesi'ndeyim ya. O da resim bölümü öğrencisi. Onun da resmi çok güzel.
Oo.
Yani iki ikiz, tek ikiz.
Sanat.
Evet, sanat okulunda. Teneffüslerde birbirimizi görüyoruz. O açıdan güzel.
Vay.
Benim resim ödevlerimi bazen o yapıyor falan böyle. <laughs> Güzel ama. İyi bir şey.
Vay be. Benim kardeşim yok. Benim ikizim yok. Ama benim de hayvanlarım var.
Biz varız be. Biz varız be.
Evet, siz de varsınız be. Kardeşlerim benim. Ama abi, köpeğim var, guinea pig'im var.
Kedin mi var, köpeğin mi? Kuşun mu?
İki tane.
Maşallah.
O kadar. Yani o kadar.
Adları ne?
Ee, köpeğimin ismi Adam. Chihuahua.
Ee, yine piglerimin ismi de işte Muzaffer'le Pikachu. O kadar. <laughs>
Şaşırdım o Pikachu'ya. Hayır.
Zaten bu arada benim de en sevdiğim, eğer Pokemon'u biliyorsanız en sevdiğim Pokemon da Pikachu'dur ha.
Evet. Sette işi bittikten sonra Pikachu elbisesiyle güzelce giyiniyor. Hayran bırakıyor kendisini bize.
Ve evime gidiyorum.
Tatlış.
Aa, e, bu arada burcun ne?
Burcum Kova ve e, babamla ben aynı gün doğdum. Böyle de bir güzellik var.
Oo.
Normalde biz e, bir gün sonra doğacakmışız ama babama doğum günü sürprizi olması için doktorlar bir gün erkene çekmiş. E, haliyle ikizimle aynı gün, babamla da aynı gün ortadan çıkmış oluyor aradan böylece doğum günleri de.
Vay. Çok iyi ya.
Evet ya, neler var böyle. Ah.
Şey yapak mı? Taş kağıt makasla. Doğruluk mu cesaret? Her zamanki yapıyoruz
Yap,
Yapalım mı, ister misin?
ya.
yaparız. Haydi.
O zaman hadi. E, taş, kağıt, makas.
Ha.
Tamam. Doğruluk mu cesaret? Evet, sen soruyorsun.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Şimdi ne sorsam ki? Yardım falan alsam mı acaba?
Alabilirsin.
Hı?
Ben duymuyorum.
Çünkü yeni tanıştık Deniz'le.
O zaman çok merak edeceğin şeyler olabilir.
Hmm.
La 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 la
Ne olabilir? Tamam, ben bir düşüneyim. Bekle, ben bir düşüneyim. Hmm. Şu ana kadar yaptığın, e, kimseye söylemek istemediğin ama senin için en utanç verici şey. Hadi. Madem sordunuz böyle soru olur be. Hadi. Söylemeye çekindiğin ama komik bir şey de olabilir bu böyle.
Bir dakika, ben şimdi genelde söylüyorum yani.
Söylediğin de olabilir yani. Başına gelmiş en gülünç şey. Sakar birisin Deniz. Hadi bulabilirsin. <laughs>
Hayır cidden bilmiyorum ya.
O nasıl bir kendi sevgisidir bu çocuğum? Söyle bir şey.
Hayır cidden bilmiyorum şu an.
Aklına gelmedi.
Evet aklıma geldi. Hani arkadaşlar ee, az önceki yerden e, sahneye alındığımızdan dolayı tekrar
Sakarsın onu söyle.
Yarım kaldı.
çekiyoruz. Aynen yarım kaldı. Ee, soruyorum ben sana.
Haydi.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hangisini seçeyim? Doğruluk.
Cesaret. Cesaret de ya.
Ya ay do doğruluk dedim önce.
Cesaret, ha cesaret de.
Korkuyorum. Başka biri sorsa cesaretlik derdim.
Ha cesaret. Ben bir şey yapmam ya.
<laughs> Yani cesaretlik hadi.
Lütfen cesaretlik de. Lütfen.
Hadi cesaretlik.
Tamam. Tamam cesaretlik. O zaman şimdi sen ee, Michael Jackson'ı çok seviyorsun değil mi?
Kötü çok şey yapma, evet tamam. Evet.
O zaman bize işte Michael Jackson'ın moonwalk'unu falan, ayağının üzerine duruşunu falan gösterebilir misin?
Ya bir şey söyleyeceğim, bu cesaretlik değil mi?
Öğretebilir misin?
Bunu sen sormasan da gösteririm ben Deniz.
Olsun.
Tamam. Şimdi yerin kaygan olması lazım ama artık ortam şartlarınca yapmaya çalışayım.
Tamam şimdi. Sen yaparsın ya.
Şimdi önce normal göstereyim.
Tamam.
Michael Jackson bunu Billie Jean konserinde gerçekleştirmişti. Doğal olarak yaptı. Böyle. Bak nasıl olduğunu göstereyim sana.
Yap.
Şimdi sol ayak yukarıda. Şöyle.
Tamam. Tamam.
Şimdi, tamam mı? Şimdi sağ ayağı geriye sürüklüyorsun. Sonra solu indiriyorsun. Yani çektim, indirdim. Sonra aynısını bu bacak için yapıyorum. Çektim, indirdim. Sonra tekrar devam ediyorum.
Aslında yapabiliyormuşsun da soru olsun diye falan <laughs> sordu. Bir tane daha göstereyim. Bu da e, Smooth Criminal klibinde yapmıştı bunu. Şimdi bacakları sallıyoruz, tamam mı? Bir, iki, sonra
Harikasınız. Evet. Alacak mısınız? Kimi alacaksınız? Tamam, bir saniye o zaman kapanış yapalım o zaman anneciğim.
Tamam o zaman. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı
yorum yapmaya,
ve abone olmayı unutmayın.
bildirim çanını açmaya unutmayın.
O zaman bay bay, çao çao.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hazırlık tam olarak ne?
Hazırlık aslında tam olarak şu.
Ben de bilmiyorum demiş. Deniz. Error. Yavrum.
Allah!